Selamünaleyküm kardeşler. Cahiliye dönemine devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hicaz bölgesine İsmail'i yerleştiren kimdir? Tabii ki Hazreti İbrahim'dir. Hicaz bölgesinde bilinen ilk kabile hangisidir? İlk kabile Amaleka'dır. Amalika. Yani Hicaz bölgesinde bilinen ilk topluluk Amalika'dır. Hazreti İsmail'in Arapça öğrenmesinin sebebi nedir? Tabii ki de Cürhümlerden biriyle evlendi. Yani Hazreti İsmail Arapça öğrenmek için Cürhümlü bir kabileden onunla evlenmiş. Cürhümlüler hangi sebeple bölgeden çıkarılmıştır? Kabe'ye saygısız davranıp zalimlik yaptıkları için. Cürhümlüler Kabe'ye saygısızlık yaptıkları için atılmışlardır. Kabe'ye zarar veren Cürhümlülerin götürdüğü şey nedir? Zarar verdikten sonra kovulurken yanlarında Hacerül Esved'i götürmüşlerdir. Cürhümlüler Kabe'ye saygısızlık yaparken kovulduklarında yanlarına Hacerül Esved'i alıp kaçırmışlardır. Huzalıların Hicaz'a gelişi hangi olayla ilgilidir? Tabii ki Seylül Arim, yani sel felaketi ile ilgilidir. Huzalılar sel felaketinden dolayı Hicaz'a gelmiştir. Huzalıların bölgeye put getiren lideri kimdir? Kimdir? Amr bin Luhey'dir. Amr bin Luhey. Yani Amr bin Luhey Şam'dan, Suriye'den Mekke'ye ilk put getiren kişidir. Kim bu? Amr bin Luhey, putçu yani. Huzalı lider Amr bin Luhey hangi putu getirmiştir? Hangi putu getirmiştir? Bakıyoruz ki Hubel putunu getirmiştir. Amr bin Luhey Şam'dan, Mekke'den, Suriye'den Mekke'ye Hubel adında ilk defa put getiren kişidir. Amr bin Luhey. Kureyş adını kabileye veren kişi kimdir? Kimdir? Kusay bin Kilab'dır. Yani Kureyş adını veren Kusay bin Kilab'dır. K isimden kalsın. K, K ile başlıyor ikisi de. Aynı harflerle başlıyor.
Kusay'ın lakabı neden Mücemi'dir? Mücemi kökü cem'iden gelir. Cem'i veya cami. Cemiyet deriz ya, cemiyet. Hepsi aynı kelimeden geliyor. Aynı kökten geliyor. Cemiyet nedir? Toplamak demektir. Yani Kusay'ın lakabı Mücemi'dir. Çünkü dağınık kabileleri Mekke'de topladığı için. Yani Arap kabileleri ne yapmış? Hepsini Mekke'de toplamış. Bundan dolayı Mücemi demiştir yani. Cemiyetten gelir yani. Cem ettikleri için, topladıkları için buna demişler ki Mücemi diye sıfat vermişler. Kusay Mekke'nin bir kısmını kimin torunlarına yerleştirmiştir? Kimin torununa yerleştirdi Mekke'ye? Tabii ki Kureyşül Bitah. Yani Kusay Mekke'nin kısmına Kureyşül Bitah'ı yerleştirmiş. Ama ve lakin Mekke dağlık alanına yerleştiren grup hangisidir? Mekke'nin dağlığını ise Kureyşül Zevahir kabilesi yerleştirilmiştir. Yani Kureyşül Bitah daha çok merkeze yerleştirilmiş. Dağlık bölge ise Kureyşül Zevahir yerleştirilmiştir. Kusay'ın Mekke'de topladığı meşhur meclis binası hangisidir? Neydi? Darun Nedve. Darun Nedve cahiliye döneminde problemlerin giderilmesi için toplanılan meclistir. Buna Darun Nedve diyoruz. Kusay'ın üstlendiği riyaset görevi neyi ifade eder? Riyaset dini siyasi liderliktir. Tamam mı? Kusay ne oldu? Riyaset sahibi olmuş. Yani dini siyasi lideri olmuş. Abdülmenaf oğulları Kabe'nin duvarına güzel koku sürme adetini adı nedir? Güzel koku sürme, güzel koku sürme nedir? Bakıyoruz ki mutayyebindir. Mutayyebin. Hatta bu kelimenin kökü şeydir. Tayyip'ten gelir. Tayyip. Tayyip. Tayyip güzel demektir. Güzel manasına gelir. Tamam mı? Güzel koku sürme manasındadır. Tayyip, mutayyibin. Ne oldu? Güzel koku sürme manası mutayyibindir. Mutayyibin yemini ne ile ilgilidir? Mutayyibin yemini devam ediyoruz. Neydi mutayyibin konusu? Hangisiydi? Güzel kokulu sıvıya batırılan ellerle yapılan yemindir. Tamam mı? Yani mutayyibin görürsek hemen güzel kokuluya işaretleyeceğiz.
Helful Mutayyibin kimlerin yaptığı yeminidir? Yani şimdi Mutayyibin yemini var ya, mantıken bunu kimler yapıyor? Tabii ki de Abdülmenaf oğullarıdır. Abdülmenaf oğulları. Yani Mutayyibin güzel koku sürmek demektir. Ve bunları kim yapıyormuş? Abdülmenaf oğulları yapıyormuş. Birlikte hareket yemini olarak bilinen ve Abdüdaroğulları'nın yaptığı yemin hangisidir? Tabii ki de nedir? Ahlef yeminidir. Ahlef. Tamam mı? Abdülmenaf oğulları'nın yaptığı yemine Hılful Mutayyibin diyoruz. Ama Abdüldaroğulları'nın yaptığına da Ahlef yemini diyoruz. Ahlef. Abdüldaroğulları'nın oğulları kesilmiş hayvan kanına ellerini batırarak hangi yemini yapmıştır? Az önce belirttiğimiz gibi Abdüldaroğulları hangi yemini yaptı? Tabii ki de Ahlef yemini yapmıştır. Kureyş kabilesi içinde liderlik mücadelesine giren iki grup kimdir? Hangi iki kabile Kureyş içinde liderlik vasfını öne sürmüştür? Tabii ki de Abdülmenaf oğulları ile ve Abdüldaroğulları ikisi de liderlik mücadelesinde bulunmuştur. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Darun Nedve'nin görevlerinden biridir? Darun Nedve'nin görevlerinden birisi neydi? Genç kızların ergenlik törenlerini yapmaktır. Kabe'nin bakımı, örtüsü ve anahtarını koruması hangi görevle ifade edilir? Kabe'nin bakımı, örtüsü neyle yapılır? Mantıken sizler hicap kelimesini duymuşsunuzdur. Hicap. Hicap nedir? Örtü demektir değil mi? Örtü. Örtünmek manasındadır. Yani Kabe'nin bakımını, örtüsünü falan, anahtarın korunması hepsi ne olmuş? Hicabe. Yani sidane görevi alırlarmış. Hacılara yiyecek temin etme görevi hangi kavramdır? Yiyecek temin etme tabii ki de rifadedir. Rifade. Hacılara su sağlama görevi hangi kavramla ifade edilir? Su sağlama, saki. Saki ne demekti? Saki. Saki sulayan demek. Hatta menzilde Saki Hazretleri vardır. Değil mi? Aşk şerbeti dağıtır. Yani aşk şerbetinden dağıtır değil mi? Oradan gelir aslında. Saki, sikaye. Su sağlama görevi sikayeye aittir.
Kureyş'in kabile savaş işlerini düzenleyen görev aşağıdakilerden hangisidir? Bak, Kureyş'in kabile savaşları demiş. Ne olabilir? K, K, Kubbe ve Emme. Tamam inşallah. Yani Kureyş'in kabile savaşları varsa buna Kubbe ve Emme görevini üstleniyormuş. Kartal anlamına gelen Kureyş'in savaş sancağı ifade eden kavram aşağıdakilerden hangisidir? Yani savaş sancağı bu savaş. Savaş sancağı manası neymiş? Kartalmış. Kartala bakarsak böyle sert bir kelime değil mi? Kartal kelimesi sert bir kelime. Bu da ukap olacak. Ukap. Ukap, kartal. Devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi ordu komutanlığı anlamına gelir? Ordu komutanlığı hangisinin manasına gelir? Tabii ki de kıyade. Ordu komutanlığı kıyade. K, K. Sifaret görevi aşağıdakilerden hangisini ifade eder? Sifaret. Orada şeyden aklınıza gelsin. Sifaret, sefir. Sefirden aklınıza gelsin. Sefir nedir mantıken? Kabilenin dış ilişkilerde temsil edilmesidir. Bir işe başlamadan önce fal çekme ve işaret arama geleneği hangi kavramdır? Tabii ki de eysar. Yani fal falan, fal çekme falan anlarsanız direkt eysarı işaretleyin böyle. Eysar. Eysar falcılık demektir. Dini ve siyasi liderlik görevi aşağıdakilerden hangisidir? Neydi? Riyaset idi. Riyaset. Dini ve siyasi liderlik riyaset idi. Aşağıdakilerden hangisi Darun Nedve'ye giriş şartı olarak bilinir? Darun Nedve'ye giriş şartı olarak bilinir. Neydi? 40 yaşını doldurmuş olmaktır. Ancak Peygamber Efendimiz Darun Nedve'ye 20 yaşında girmiştir. O bir istisnadır. Kız çocuklarına giydirme ergani töreni nerede yapılır? Nerede yapılıyordu? Darun Nedve'de yapılır idi. Devam ediyoruz inşallah. Nikahı makt hangi durumu ifade eder? Makt. Makt ne demektir? Üvey anne ile evlenmek demektir. Makt, üvey anne ile evlenmek demektir.
Burada makt değil de mam gibi aklınıza kalsın böyle mam. Mami anne demek ya. Yani üvey anne ile evlenmeye makt deniyor. Nikahı istibdat amacı nedir? Nedir? Güçlü bir erkekten çocuk sahibi olmak demektir. Nikahı şigar nasıl bir uygulamaydı? Nikahı şigar kızların hiçbir mehir verilmeden takas edilmesidir. Nikahı bedelin özelliği nedir? Bedelin özelliği ise değiştirmek demektir. Yani bedel eşlerin karşılıklı olarak değiştirilmesidir. Nikahı muta neyi ifade eder? Tabii ki muta nikahı süreli, belirli zamanda sınırlı nikah demektir. Aynı mehirle kızlarını takas etmek ifadesi hangi nikah türüdür? Yani kızların şey yapması, mehirsiz böyle takas etmek neydi? Bakıyoruz ki burada nikahı şigar idi. Kızların hiçbir mehir verilmeden takas edilmesine şigar diyoruz. Şigar. Tamam inşallah. Eşlerini değiştirme hangi nikah uygulamasıdır? Hangi? Tabii ki de bedel. Bedel Arapçada değiştirmek demekti. En büyük oğlun üvey anne ile baba ölünce evlenmesi hangi çeşittir? Üvey anne neydi? Mami'den aklımıza gelsin demiştik, Mami'den. Mami makt. Değil mi? Makt. Mehirsiz yapılan kız takası ifadesi hangi nikahı tanımlar? Tabii ki şigar. Kız takası şigarıdır. Süreli nikah hangi uygulamadır? Tabii ki de muta nikahıdır. Şimdilik videomuz, dersimiz bu kadar olsun. Sonraki derste görüşürüz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.